Oğlum ne oldu ne ne?
Seninle konuşuyorum. Oraya, oraya gideceğiz. Sen konuşmuyor.
Konuşuyoruz oğlum. Sen ses açmamışsın.
Bak ben oraya gidiyor. Bak orada şey var.
Tamam yanımıza gel hadi.
Geliyor.
Engin uzak kalma Engin.
Anam diyor oğlum yanındayım lan Kamil.
He şeymiş lan. Bu atmışsın ismi ne?
Kanka buraya gelmişler bak. Adamlar buralarda bak. Motorla gelmişler buraya.
Drop'a bakılmaz mı ya?
Gel Engin gel. Ulan çekirdek sevdalısıyım ya öleceğim şimdi yemin ederim.
Ya bırak şimdi çekirdeği ya. Kime sıktın lan?
Dursana da beni bekle beni. Babanı tanım.
Gel tamam gel gel ne yapacağım ne yapacağım ben anlamadım. Tamam gel. Al.
Hoppa.
Nereye, nereye gidiyorsun?
Gel buraya lan. Ama ama.
Canım.
Heh.
Geçen biri şu kuleye çıkmıştı.
Ne?
MK var.
Adam parçaladı bizi ya.
Sevo şuraya gel. Sevo şu tepeye gel gel. Burası güzel.
Engin MK'yı getirsene bana DP veririm sana.
Bende de DP var oğlum.
E tamam DP'yi bırak MK'yı al ben DP'yi vereceğim.
Oğlum Sevo aldı. Sev... Kanka Sevo aldı galiba ya. Dur bakayım. Canım gidecek ya. Öleceğim amına.
Tamam bo boş ver gel gel. Boş ver gel.
Gittim hadi. Aldım hadi.
Abi.
Tamam gel.
Amca.
Bekle burada bekle. Ne ne?
Seni sen oraya gidince ben çok üzüldüm.
Bana gerek adamı.
Tamam.
Beyler ben yetişemeyeceğim galiba.
Engin can bas Engin.
Senin ne işin var kanka orada ya?
Bende var.
Ben yolladım ya.
Valla valla MK getir.
Dur ben atacağım.
Oğlum 5 kişi kalmış orada.
Yetişirsin.
Orada ne işin var? 4 kişi kalmış hatta.
Bekle bekle abi bekle burada.
Çünkü burada bek. Amca.
Ekip kaldı ha galiba.
Engin canın gitmiyor lan ne yaptın sen?
Çıktım ya.
Kim bunu yaptı?
Gelin gelin.
Kim böyle yaptı?
Ben.
Gelin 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 gelin. Birbirine giriyorlar.
İşaret.
Benim koştuğum yerde.
Oğlum işaret attım ona koyayım koştum ya ne ya.
Ben dedim ya uzaktan keselim dedim uzaktan keselim. Uzaktan keselim dediğim yerde kanka.
Hala mixte öndeler mi lan?
Ha, ha, dedim ya sana buradan keselim diye.
Oğlum gerçekten burada adamlar var. Oğlum siz bilirsiniz ya. Oğlum ben ben ağlama gideceğim siz hayır diyorsunuz.
Bu biri burada aldılar kanka.
Oğlum şey 4'e 2 kaldık lan. 2 kişi kaldılar. Yan yana oynayalım.
Bekle alan versin alan.
Kanka onlar, onlar da burada. Alan verdi. Hem bizde hem hem bizde hem onlarda alan.
Böyle.
Dürbünü versene lan.
Ama bence yaklaşalım.
Dürbünü versene.
Sevo çık şuradan Sevo.
Bizim sağlığımızı.
Dürbünü ver.
Şunu al lan tabi başında.
Dürbünü versene.